Merhaba arkadaşlar. Üretim yönetiminin ikinci ünitesi olan üretim stratejisi ve verimlilikle ilgili şimdi bir soru çözelim beraber. Sorumuza geçecek olursak, strateji oluşturmada dış çevreyi görüntüleyen çevresel tarama aşağıdaki eğilimlerden hangisini göz önüne almaz diyoruz. Strateji oluşturmada dış çevreyi görüntüleyen çevresel tarama. Şimdi çevresel tarama nedir diye bakacak olursak, çevresel tarama iş fırsatlarını ve tehlikelerini belirlemek için piyasadaki ekonomik ve politik eğilimler ile toplumdaki değişimleri analiz etmektedir diyoruz. Bu çerçevede bakacak olursak A şıkkımızda piyasa eğilimlerinden söz ediyoruz. Evet, piyasaya bakıyoruz. Piyasada neler olduğunu, müşterilerimizi, rakiplerimizi inceliyoruz. O nedenle burada çevresel taramamızda piyasa eğilimlerini göz önüne almaktadır. B şıkkımıza bakacak olursak ekonomik eğilimler diyoruz. Evet, ekonomik eğilimlerle durgunluk, enflasyon, faiz oranları ve genel ekonomik şartların neler olduğu konusunda bir tarama söz konusu olmaktadır çevresel taramada. C şıkkımız olan çevresel eğilimlerde ise çevreyle ilgili herhangi bir burada taramamız söz konusu değildir. Dolayısıyla C şıkkı olan çevresel eğilimler burada doğru cevabımızdır. Yani göz önüne alınmaması gereken eğilimlerden birisidir. D şıkkımıza bakacak olursak politik eğilimler. Burada politik eğilimlerle bir şirketi etkileyebilen yerel, ulusal ve uluslararası politik iklimdeki değişimleri içermektedir. İşte örneğin o Avrupa Birliği'nin oluşumu bir takım işletmeler açısından etkileri söz konusu bulunmaktadır. E şıkkımız olan sosyal eğilimlere bakacak olursak bir iş üzerinde etkisi olan toplumdaki değişimlerdir diyoruz. Bu da bizim için önemli olmaktadır arkadaşlar burada. Dolayısıyla bizim burada doğru cevabımız C şıkkımız olan çevresel eğilimler, dış çevreyi görüntüleyen çevresel taramada göz önüne alınmayan bir eğilim olmaktadır arkadaşlar.